Ne haber aziz dostum? Bana bir Orçun sandviç lütfen, paket olsun.
Orçun sandviç mi?
Orçun'un icadı. Kars graveri, salam, sosis, domates, mayonez, turşu.
Çok beğenilmiş. Popüler olunca ismiyle menüye koymuşlar.
Popüler, efsane oldu.
Deniz'in makarnası da mı var? <laughs> Benim ismimle niye herhangi bir yemek yok? Çağatay'ın adıyla da yemek var mı yoksa?
Kokteyli var.
Neyli?
Kızları çabuk sarhoş ederli. <laughs> Oh.
Merhaba.
Sana daha çok merhaba güzel kız. Fotoğraf mı?
Yok, ee, şey... Aslında e, bir yerde biz tanışıyoruz.
Tanışıyor olsaydık unutmazdım küçüğüm. Ne içersin?
Fark etmez.
Ee, hanımefendiye ve bana birer kahve.
Ben aslında size bir şey söylemeye geldim. Ama şu an biraz gerildim, o yüzden konuşamıyorum.
Pekala, o zaman ben konuşayım. Sesim seni tahrik ediyor mu?
Ay yok yok, ne olur öyle demeyin.
Niye yahu?
Siz benim babamsınız.
Ne bağlamda?
Biyolojik bağlamda.
Kahve iptal. Çağatay kokteyl var. Daha sert bir şey var mı?
Yok.
O zaman duble Çağatay. Anlamıyorum. Anlayamıyorum.
yirmi iki yıl önce hayvan çiftliği oyunu, Avrupa turnesi.
Evet.
İşte rol arkadaşınız Dilnur.
Tavşanı oynayan güzel kız. Evet, Dilnur. Hatırladım.
Hani birkaç gün aşk yaşayıp telefonlarını açmamışsınız. Daha sonra size haber yollamış, aramamışsınız. O Dilnur.
Hatırladım dedim yahu. Allah'ım! İki tane daha.
Ben içmem.
İkisi de bana. Of, bu kadar yıl. Affet beni. Ee, adın ne tatlım?
Yağmur.
Yağmur mu? Ben hep kızım olunca ismini Yaz veya Su diye hayal etmiştim. Niye fikrim sorulmadı?
E, yağmurda da su var sonuçta. İdare et. Kusurumuza bakma, sana karşı mahcubuz.
Pardon. Kafam çok karışık.
Önemli değil. Zaten annem de istemedi gelip anlatmamı. Biz seninle yıllardır ikimiz iyiyiz filan dedi. Ama
A- ama
Ben gidip tanışacağım dedim Çağatay... Ve... Babamla.
babam, Ulu Tanrım, <laughs> bu sabah tıraş olacağımı, sete gidip Fırat olacağımı, akşam çıkıp sarhoş olacağımı, sonrasında rezil olacağımı hepsini tahmin edebiliyordum. Ama baba olacağımı tahmin etmiyordum. Ayakları falan var, beşer parmaklı, normal kızlar gibi. Kafasında böyle saçları ve benim kızım.
Para istediler mi hacı?
Saçmalama Tufan. Annesi söylemek bile istememiş ki, tek başına büyütmüş. Bu akşam buluşacağız. Üçümüz ailecek veya üç yabancı. Tuhaf, çok tuhaf.
Bence serin. Kızım var işte. Büyümüş, hazır. Anahtar teslim. Anneyle evlen.
Ulan bu evlenir mi be? <laughs>
Düzenli hayatın dibi işte be abi.
Gerginlik mi var biraz?
Yo, annene haber verdin değil mi? Nerede ki o yahu?
Söyledim ya yolda geliyor diye. Hah, geldi işte.
Dilnur, nasılsın?
İyiyim valla. Sen nasılsın?
Mı? İyi. Hiç e, değişmemişsin. Sadece yaşlanmışsın.
Sağ ol. Oysa sen hala yirmi iki yaşındasın.
Yani hala eskisi gibi fitsin diyecektim. <laughs> Ben de öyleyim gerçi. Ee, yağ oranım yüzde on iki.
Aa, çok az değil mi?
E, kas yoğun olunca sorun yok.
Ha.
İşte ben de bunları konuşun istiyordum zaten. Onun için bir araya geldik.
Pardon yahu. <laughs> Dilnur, e, otur lütfen. E, oturalım. Ağırlık çalışmak çok faydalı oldu bana.
Ya.
Ben yalnız bırakayım sizi.
Dilnurcuğum, affet.
Affedecek bir şey yok ki. Aradan yirmi iki yıl geçti. Ben kıza da söyledim gitme diye ama...
Yılların açığını kapatabilirim. Bunu yapabilirim.
Yok yok. Yağmur da ben de babasızlığa alışkınız. Ya bu saatten sonra bizim için arkadaşlık tamamdır.
Hep birlikte vakit geçirelim. Birbirimizi tanıyalım.
Tamam da kafalar karışmasın. Herkesin bir düzeni var.
Birlikte yeni bir düzen kurabiliriz, düzenli görüşebiliriz. Babasıyım yahu.
Biyolojik baba dediğin nedir ki? İnsanlar artık bankalardan mankalardan baba bulup çocuk sahibi oluyor.
Bankacıyı ne yapacaksın? Sıkıcı. Ben oyuncuyum. Meslektaş. Daha iyi.
Ben kaçtım.
Nereye bu saatte kızım?
E, dedim ya çıkacağım diye.
Kime dedin?
Bana dedi bana.
Bana demedi. Ben iskele babası mıyım burada?
E, anneme dedim.
Annen bana demedi.
Ben buna çık demedim ki.
E, çıkma da demedin.
Çıkmayı ben diyorum.
Sen ne diyorsun?
Ben pas diyorum, bir tur bekleyeceğim.
E, O zaman ben çıkıyorum.
Gel buraya, bu saatte çıkılmaz dışarı.
Ya kafeye gidiyorum, arkadaşlarım bekliyor.
Arkadaş kim? İsim?
Ya işte buralar emirler falan.
Ay, it, kopuk, dağınık, aylak tipler, genç oyuncu takımı, oh yo!
Pardon da siz nesiniz? Siz hesap uzmanı mısınız?
Biz yaşlıyız.
Genç oyunculara neden hiç güvenilmiyor?
Sebebi gayet açık değil mi çocuğum?
Hatta sonucu daha da açık değil mi? İşte bizzat karşımızda duruyor.
Herkes sizin kadar hızlı değil, merak etmeyin.
Sen karşı bir laf çakacaksan ben karışmayayım.
Bulamadım bir şey, sağlam geldi.
Bu saatte gideceksin de kaçta geleceksin çocuğum sen?
Hah, tanıdık taksi. Bekir abiyi çağırıyorum. Yarım saat git, kapıda beklesin, bir çay iç gel.
Yok yok, otursun bir saat. Gitmesi gelmesi zaten on beş dakika.
Ah annesi, bir saatte neler olur, etraf kart zamparayla dolu.
Herkes senin kadar hızlı değil, merak etme.
Fiyu, çok sert.
Çok sert mi? Emir'in lafı. Oyo.
Yok, yani aslında Bora'nın lafı. Hem bence Bora daha tatlı bir çocuk. Daha komik yani. İlk defa konuşabildiğim bir kızla tanıştım falan dedi bana. Yani iyi bir arkadaş.
Dışarı çıkılmıyor.
Dışarı çıkılmıyor. Otur çocuğum.
Ya siz benim yaşımdayken Avrupa'ya turneye gidiyordunuz da ben bir sokak arkadaki kafeye niye gidemiyorum?
Senin kadar saf değildik çocuğum.
Biz senin kadar saf değildik çocuğum. Oda kapısı da çarpıldı. Bütün genç kızlığı aile klişelerini halletti.
Kızım sen nerenin kapısını çarpıyorsun? Hem biz burada yaşamıyoruz ki.
Evet. Aslında çok saçma. Binnur, bir şey diyeceğim. Sana bir önerim var.
Dilnur'a evlenme teklif ettim.
Wow! O ne dedi?
Prensipte evet. Ama biraz düşünmek istiyor. Gerçi çocuğumuz var. Niye hayır desin?
Ne diyorsun oğlum sen? Manyak mısın sen? Böyle alelacele. Lan gencecik adamsın.
Aa, bekarlığa veda partisi Tufan Hoca'dan.
Ulan sırf bunun için evleniyorsun değil mi? Bana kazık olsun diye.
Çağatay, nerelerdesin ya?
Koşuşturmaca işte. Ne bu? Gündüz gündüz içki mi içiliyor?
Kahve konyak yapalım dedik.
Körpecik karaciğerlerinizi zehirleyin bakalım. Aferin size. Bu etek ne yahu?
Markası mı?
Hayır yavrucuğum. Eteğin kendisi yok ki markası olsun. Yapmayın böyle be kızım. Etraf it uğursuz dolu. Davete çıkarıyorsunuz bazı şeylere.
Neylere?
Alo. Ha kızım. Hayır Yağmurcuğum alamazsın. Kaç tane çizmen var giymiyorsun yavrum. Sekizde gel, gecikme. Sofraya beraber oturulacak. Lak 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 konyaklar bilmem neler. Kimden öğreniyorsunuz bütün bu şeyleri? Mis gibi portakal suyu içseniz ağzınız mı düşer?
Yok, ben zaten sevmem de Eylem ikram etti.
Sen mi verdin? Sen kaç yaşındasın ki? Hı?
Kasıyorsun, geliyorsun. Kasma.
Biraz saygı, biraz edep. Kız çocuğunda bir karış dil olmaz.
Bey amcada da deri pantolon olmaz. Senin kafa bir gitmiş belli.
Sana evet diyemem çünkü Yağmur'un babası sen değilsin.
Ha? Kim peki? Bir bankacı mı?
Çağatay, e, o turneyi hatırlıyorsun değil mi? Yani çok kalabalık bir kadroydu. on beş gün yurt dışı. E, çok da gençtik, çok da içki içtik.
Baba kim bilmiyorum deme.
Baba Gürkan.
Saçmalama Dilnur! Hem salak hem üçkağıtçı, domuz oynayan çocuk hem de tipsiz. Yağmur ondan olamaz.
Ama öyle. Sen çiftlikteki güvercinle karıştırmaya başlayınca ben de sana sinirlendim.
Ama bildiğin hayvan çiftliği olmuş orası yahu.
Yağmur bu sene babasını çok merak edince ben de onu değil seni söyledim. E, o da geldi çat diye seninle tanıştı. Ama bu sana haksızlık, yürütemeyiz.
Aslında biraz kendimi yaşlı hissetmeye başlamıştım ama... Peki şimdi Yağmur'un nesi olacağım ben?
Boş ver. Ben yirmi iki yıldır babasızlığa alışığım zaten. Ama Çağatay, abi mi diyeyim ben şimdi sana? Ha, baba değil, amca değil. Ne olduk biz, arkadaş mı olduk?
Yağmur, ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ya ne bileyim biraz e, duygusalım bu gece. E, Karanlığım.
E sen eve git yat.
Burası biraz gürültülü. Ya seninle konuşmak bana gerçekten çok iyi gelecek. Acaba yukarı bizim eve mi çıksak sakin?
Orası iyi. Zaten Yağmur erken yatacak canım.
Abi, bütün bilgilere emir vasıtasıyla hakim olduğumdan baba konumunda ısrar etmesek artık. Karışmasak kıza.
Ben karışırım.
Ne olarak?
Baba, arkadaş.
Hangisi?
İkisi birden. Baba, arkadaş. Evet ismi bu. Bir yerde senin en baba arkadaşın ben olacağım. Öbür yanda piyasadaki en arkadaş baba da ben olacağım. <laughs> Nasıl?
Arkadaş tipte baba. Yağmur'la yukarı çıkabiliyoruz mu?
Tabii ki hayır.
Heh, arkadaş tipte değil, o yalan. O hemen belli oldu.
Ah, sen yirmi iki yıldır baban olmamasına alıştın ama ben de on iki gündür kızım olmasına alıştım yahu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.